Aşkım, kızlarla muhatap oluyormuşsun minibüste.
Olur mu hiç öyle şey? Kızlar, ben geldim.
Asla canım, asla olur mu? Şöyle söyleyeyim o zaman bir dakika. Kızlar ben geldim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Ay götüm. Ne oldu be? Götüm. Ay.
Hayırlı işler.
Kızlar ben geldim. Asla canım, asla olur mu? Şey? Asla. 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 Asla canım, asla olur mu? Şöyle söyleyeyim o zaman bir dakika. Kızlar ben geldim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Ay götüm. Ne oldu be? Götüm. Ay.
Selamünaleyküm.
Kızlar ben geldim. Ay götüm.